Ben sana bir söyleyeyim, bu düğün nişan yemin ediyorum yaşayana kötü. Onun dışında herkes çok iyi yani. Vallahi öyle. Benim ilk evliliğim çok <laughs> berbatmış yani.
Gençler ve daima genç kalan insanlar, Tel Aviv'den hepinize selamlar diliyorum. Dünyanın en iyi couchsurfing
Doron.
Doran'ı. Doran'ı Doran adı yani ama çok çok iyi bir insan. Bugün artık ben Tel Aviv'den ayrılıyorum. Türkiye'ye geri dönüş yapacağım. Ne olduğunu ileriden, yani birazdan anlatacağım da şimdi belki hatırlıyorsunuzdur bir önceki bölümü. Hamburger için işte şeyler almıştık. Et met pita falan almıştık. Hatta bir de domatesimiz var. Şuradan domatesimizi de çıkaralım. Güzel bir cheeseburger bizi bekliyor. Aslında arkadaşlar şöyle bir şey var. Yahudiler et ve peyniri aynı anda yemiyorlar. Yani et ve süt ürünlerini yemiyorlar. Ama işte çok dini bir arkadaş değilim dedi. Öyle benim çok takılmıyorum o işlere dedi. O nedenle bugün cheeseburger yapıyoruz. So how do you like your cheeseburger?
Like medium, I think.
Okay.
Yeah.
Abi her şeyi arkadaşlar humusla yedikleri için her şeyi, aklınıza gelebilecek her şeyi, ekmek arasında olan her şeyi humusla yiyorlar. Biz şeye ne denir ona, hamburgerimize humus ve biraz domates sosu ve de birazcık neydi adı onun, mantar koyacağız. Dostlar malzemelerimiz hazır. Köftemiz, domatesimiz, peynirimiz, efendime söyleyeyim mantarımız, ekmeklerimizin içi kesildi. Artık bu saatten sonra pişirmeye geçebiliriz. Şuna bir bakın. Şu güzelliğe bir bakın. Bak. Arda Pazır yapıyorsun bu sporu ya valla. <laughs> What do you think?
Delicious. Amazing. Arda the chef. Arda, right?
Yes.
<laughs>
Arkadaşlar bakın. Sulu, tam yerinde pişmiş güzel bir hamburgerimizi yaptık.
All taste.
Biz hemen hamburgeri yiyeceğiz. Ben hazırlanacağım. Sonra havalimanına doğru yola çıkıyoruz. Sandviçimizi, hamburgerimizi yedik. Şimdi artık havalimanına doğru yola çıkacağız.
Serio?
Benim host burada. Onunla birlikte atlayıp gidiyoruz. Otobüsler böyle burada.
Aslında otobüs İzmir'deki otobüsten farkı yok. Normal otobüs işte yani. Havalimanına gidince ya bir sürü soru var arkadaşlar. Çıkarken sıkıntı falan diyorlar İsrail için. Umarım sadece dedikodudur. Göreceğiz. Birlikte yaşayacağız yani.
Hi. Over there, right. Right and left.
Okay. Hoppa. Vay be Arda Pazır. İsrail seyahati buraya kadar mıymış? Şimdi arkadaşlar trene doğru gidiyoruz. Ben bu arada biraz size anlatayım neden döndüğümü. Şöyle, birincisi benim İzmir'de yarın vize randevum var. Schengen vizesi için. Güzel bir Avrupa ile ilgili bir şey, bir proje mi geliyor? Proje dediğim sponsorlu bir şey değil. Keşke olsaydı. Ama işte Avrupa seyahat düşünüyorum bir küçük. Ondan da sonra Emre'yi bilmiyorum, belki hatırlıyorsunuzdur bizim videolarda benim arkadaşlarımla zaten genel olarak onlar da video çekiyorum. Emre'nin nişanı var. O nedenle Emre'nin nişanına da gideceğim. Arkadaşlar buradan hemen bir tane bilet aldım havalimanına. 13 şekel. Kredi kartıyla alabiliyor musunuz? Aslında kaçak falan da bilmiyorum, girilirdi ama hiç o riske girmeye gerek yok. Gider ayak. Direkt gideceğiz. Dostlar ben işte valizimi verdim. Pasaporttan geçtim. Kamerayı hiç açmadım çünkü çok gergindim. Hep böyle Ekşi Sözlük'te falan çıkışla ilgili sıkıntılar yazıyordu abi. O nedenle işte yok çok arıyorlar, sorular soruyorlar falan deniyordu. Ben hatta Filistin'de çektiğim fotoğrafları falan sakladım yani, öyle söyleyeyim size. Ne olur ne olmaz telefona falan bakıyorlar diyor. Dümdüz yürüdüm geçtim. O nedenle o tarafları size gösteremeyeceğim. Şimdi artık havalimanı kısmına geldik. Arkadaşlar benim buradan gerekli kapıyı bulmam lazım. Evet arkadaşlar, şimdi İzmir'e geldim. Havalimanı servisi var burada. Onunla Üsküdar'a gideceğim. Oradan bir Özlem'in yanına geçerim. Ne haber lan? Aa, ne yapıyorsun?
Oğlum şimdi aradım daha ya.
Ne yapıyorsun?
Telefonun kapalı. Yollar da kapalı burada. Bisiklet yarışım ne varmış?
Harbi mi?
Dedim bomba mı attılar?
Of, yok be ya, geldik işte.
<laughs> Gelir oraya. Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Uykusuzsun.
Uykusun tabii, 2 saat uyudum.
İyi, ben de ne yapayım? Özledik be ya.
Sürmüşsün yüzüne bir ton şey yine ya.
Bir şey sürmedim ben, ne süreceğim ben makyaj yapmadım.
Fondöten sürmüşsün her yerine, ruhlar aleminden Ferruh gibi olmuşsun ya.
Dostlar aracımız budur. Kamil Koç'la gidiyoruz. Şimdi Arda hocam bu video nasıldır diye merak ediyor olabilirsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Bizim bir arkadaş grubu var genel olarak. Belki kim kitle bilir bunu. Ben Türkiye'ye geldiğimde de onlarla video çekiyorum. Oradan Emre var. Emre bugün nişanlanıyor. O nedenle onu da çekeceğim. Sonra da biraz Fethiye'yi falan gezeriz. Gördüğünüz gibi durum budur. Şimdi aracı atlıyoruz. Sonra yola çıkacağız. Arkadaşlar Fethiye'ye geldik. Şimdi bir beni alacak muhtemelen. Sonra kalacağımız eve gidiyoruz. Tüm ekip oradaymış. Keyifli bir nişan bizi bekliyor. Ben size söyleyeyim aga. Selamlar. İyi, hoş bulduk. Nasılsın? Ha, iyi misin? Nasılsın? Ben dedim beni de almaya gelecekler acaba dedim sen mi alacaksın?
Ben internetten takip ediyorum seni de o yüzden.
Ha, iyi yapmışsın ya. Ya benim arkadaşın nişanı var da hem burayı da gezeriz hem de şey yaparız diye geldim. Tanışmaya memnun oldum. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Başkan ne yapıyorsun ya? Görüşemedik.
Can. Bak. Bunlar ne böyle?
Ha?
Bayramlıklarını mı getirdim bayram çocuğu?
Oğlum nişan mişan var dediniz. Getirdik işte bir şeyler.
İki dakika bir teşekkür.
Aman Allah'ım, objektifleri yakalanan isimler. Fırat Bey.
Adam sürpriz geldi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ayrı kalmış gibi değilim biliyor musun?
Hoş geldiniz.
Erdem sen ne yapıyorsun? Sen de hoş geldin.
Seni çok yakından takip ettiğim için.
Secom. Secom nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Hoş, iyidir. Ne yapıyorsunuz?
İyidir vallahi Erdem, sen ne yapıyorsun?
Vallahi oğlum bu nedir ya?
Biz hazırız abi.
Spor hocan iyi herhalde.
Ya Özlem Hoca ile çalışıyorum.
<laughs> Mükemmelsin.
Direkt yağdan veriyorum, kastan alıyorum yani öyle.
Hiç diyetlik bir şey bile gerek yok değil mi?
Diyet yapmıyorum.
Hiç yok.
Özellikle de hani ne yiyorum yani.
<laughs> Yiyorum.
Cips yiyorum her gün.
<laughs> Her gücü.
Hiç ön cipsi bu hale geldim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ali?
Ay doş.
Oo Milda, ne haber kızım?
<laughs> İyidir sen. Ay.
Görüşemedik.
Evet.
Ali?
Ali.
Yine yollardasın.
Yollardayız yine ya. Aldık bel çantamızı geldik. Kameralara karşıyız. <laughs> Milda zıng zıng zıng.
Hadi hemen yeni yeteyim.
Biz hadi giyinip geliyoruz.
Edipler oraya gidiyormuş direkt.
Tamam.
Siz direkt gelin.
Biliz'in attığı konum Özlem.
Bura mı ev?
Evet.
Arda buradan İzmir konumunu alır.
Ev güzelmiş ha.
Çok
Arda burayı Airbnb'ye verir bu.
Ev ateş ediyor. Aman Allah'ım ya. Uf. Evin havuzu var. Villa. Kıyak.
İnşallah bana taşıtırken.
Ah. Güzelmiş harbi ev. Ev çok iyi.
Bayağı iyi gerçekten.
Ev çok iyi. Bizim oda mı var Özlem?
Bir tane daha. 5 tane oda var.
5 tane oda mı var?
Aha.
Allah Allah. Odalar odalar.
Bir üst kat daha var. Orada da 2 tane oda var. Bizim burası. Bir yerden. Dağınıklığımı çekme istersen.
Bir şey olmaz ya, alışkın onlar. Benim oda hep dağınık. O zaman yapacak bir şey yok. Hemen hızlıca giyinip. Allah! Abi çok kötü oldu ya. Bu gitti. Allah'tan şimdi gitti bak.
Ah yok yok hayır. O kopmadı, takılacak o tekrardan.
Tamam, bunları yapacağız. Sonra nişanda görüşürük. Başkan kaçıyor mu? <laughs> Hadi görüşürüz. Merhaba. Emre Güney.
Ben vallahi döndüm döneceğim yani.
Ne yapıyorsun?
İyiyim hocam, sen ne yapıyorsun?
Nasıl gidiyor hayat?
Gergin.
Evleneceksin gibi sen.
Aynen.
Kesin mi?
Artık inanıyor musun?
Ya dur bakalım daha. Hala emin değiliz.
Hoca çok teşekkür ederim.
Kilo vermişsin.
He?
Heyecan var mı?
Var, çok var.
Harbi mi?
Şu an iyiyim de çok kötüydüm yolda. Sizi görünce rahatladım biraz.
<laughs>
Tekten çok kötüydü. Hoca ben çiçeği alayım.
Al şeyi.
Başka bir şey yok herhalde, artık çıkıyoruz.
Var, ben getiriyorum.
Tamam mıyız?
Çikolatayı getirsene sen hoca.
Eksik var mı? Yok.
Nasıl? Var mı?
Kimde çikolata? Aynen. Bunu tutacak varsa verebilirim ben bunu.
Abi şurada hizalı olsun ya. Kemerle hizalı. Aynen.
Gayet güzel.
İyi, süpersin.
Olur.
Şeyi bağlayacağım düğmeyi diyor.
Sen Biliz'i gördün mü hiç?
Ağır biraz ama.
Görmedim ya.
En başından beri hiç görmedin mi?
Ver bana. Şu ilk düğmeyi bağla, sonra açarsın. Ceketin mi? İlk düğmeyi bağla. Sonra açarsın. Muhabbet. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ben aile fertlerinden önce girecek gibiyim böyle giderse.
Sen gir gir çiçeği al git.
<laughs> Şey Allah. Çıkaracağız mı?
Yok, böyle geçelim.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba. Bizim ne haber? Merhaba. Merhaba. Oo gençler. Siz de bize merhabalar, hoş bulduk. Aa ne haber? İyi, sen ne yapıyorsun? Hoş bulduk.
Aklımdayken sorayım. Kadir Ceylan'ı tanıyor musunuz? Rahmetli.
Tanırız.
Tanır mısınız? Zeynep ablayı tanıyorsunuz.
Kadir Ceylan'ın eşini.
Kadir abi rahmetli oldu. Zeynep abla sağ mı?
Yani çok keyifli sayılmaz da.
Sağ, onunla bayramda görüşemedik daha.
Biraz heyecanlıyım.
Arayacağım ben onu.
Evet.
Yolda bayılacaktım, yolda şimdi iyiyim ama.
Zeynep abla, onun kızı Asiye de bizim.
Bayılmak istiyorum.
Nasıl kaçıyor? Ne oldu?
Buraya kadarmış.
Ne oldu?
Hadi gel. Burada birisi mi var?
Boş herhalde bir bak.
Biraz tuvalette oturacağım ben.
Nasıl durum? Heyecanlı mısın?
Gergin. Stres oldum. Kapı açık dursun ya, siz bana sohbet edin.
İstiyorum.
Seni çağırıyor Emre annen.
Kim? Hadi be.
Vallahi.
Şaka yapıyorsun.
Böyle elle yaptı.
Efendim. Olsun. Bir şey iş versene bana.
Ne zaman istiyoruz?
Sen bize git de kahve
Fark etmez, ne zaman isteyecek?
Şu an istersin, ben çok okeyim.
Tamam.
Ben okey. Ben okeyim ne demek oğlum?
Sonra şey yapacak.
Kahve ondan sonra.
Öyle mi?
Babaya sinyali çek.
O ne at gibi ya.
Ateşi söyleme zaman istiyorum.
Aynen ateş söylesene bir şeyler. Ben kahve tamam abi ben. Ateş önemli istemiyor mu?
Ne bileyim ya. Kahve
Abi ne demek ne bileyim istemiyor musun?
İstediler ya. İstemediniz mi? Biraz sonra boş beş tane istediler işte.
Tam saatte yap. 12 dakika sonra.
Kahve istemeden sonra şunu.
Ateş. Şiirli bir şey bilsin ne zaman isteyeceksiniz diye.
Ne?
Ne zaman isteyeceksiniz diye.
Verme aşamasında üst katları ben şu koridora boydan
Hayır onu demiyorum. Emre diyor ki. Bir laf at diyor. Ne zaman isteyeceksiniz teyzem de diyor.
Hayır. Hayır ya.
Ne koyayım içine?
Ne koyacaksın?
Ne koyayım? Dedim ki kıyamadım dedim. Baileys koydum.
<laughs> Tuz.
Katayım mı?
Kat tabii canım artık ya.
Katmayayım dedim.
Yap artık ya. Bir şey olmaz ya.
Ben koyuyorum ilk izle, Biliz değil. Yeter mi?
Biraz daha koy.
Doldurun doldurun ya. Bir iki tane daha atın bence.
Ay yazıktır ya.
Bir şey olmaz ya. Ne olacak?
Tamam. Yukarıdan bir baskı geldi.
Böyle bir şey yapılamıyor. Kırsal yerler bir şey yapılamıyor.
O çok kötü olmuş ya.
Çok güzel.
Berbat olmuş.
Ne kadar sabır gösterebileceğine bakacağız.
Evet. Bitmesi lazım.
Evet.
Hakikaten çok kötü olmuş.
Sonra gitmek isterse. Çünkü boş mide. Midesi boş.
Bak vallahi bayılırım görürsün.
Midesi boş çünkü sabahtan beri. Neyse.
El ayağı titriyor şu an içemiyor.
Emre bir de kahve sevmiyor ya.
Ben hayatımda bu kadar kötü bir berbat bir şey içmedim. Çok kötüymüş ya. Sadece tuz mu?
Sadece tuz var. Arda da koy dedi.
Aynen.
Neyse tadına baksın, belki içmeyebilirsin, kötü olabilir.
Oğlum acayip yani kaya yalıyormuşum gibi yani.
Benim çocuğumun bir tansiyonu yükselirse gerçi bir ürolog var içimizde ama.
Başkan sağ ol.
Bir de şey var, doktor hanım.
Emre Güney nasılsın?
Hiç iyi değilim.
Neden?
Berbat kahve.
Tuzlu kahve
Hayır daha bu kadar tuzu iyi çözmüş yani. Çözmese çözmezmiş çünkü yani berbat.
Tuzlu kahve farklı mıymış gerçekten de?
Dayısı başına arabacı.
Evet. Tuzlu kahve içilecek abi, yapacak bir şey yok.
Tadı tuzu olsun bu işin dedik ya.
Ama bu kadar tuz olmaz.
Hadi afiyet olsun Emre'ciğim.
Arkadaş işi. Evet, bitmiştir, bitmiştir.
A few moments later.
Etmek, yardımcı olmak gerekir. Allah'ın emriyle, peygamberin kabriyle kızımızı birisi oğlumuz Emre istiyoruz.
Ateş.
Ne diyorsun?
Düşünelim.
Evet.
Teyzem ve nişanlanacak enişteme mutlu mesut yaşamaya nişanlıyorum.
Emre ben kaçtım. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Oo.
Emre Güney hoş geldin.
Ben sana bir söyleyeyim, bu düğün nişan yemin ediyorum yaşayana kötü. Onun dışında herkes kötü yani. Vallahi öyle. Benim ilk evliliğim <laughs> berbatmış yani. Bir de limonata içeyim.
Bir şey diyeceğim, kahve gerçekten kötü müydü ya?
Çok kötüydü. Oğlum çok koymuşsun, şuursuzca koymuşsun.
Ben az koydular zannettim. Daha koyacaktım.
Manyak mısın sen? Çözmezmiş biraz daha koysan. Berbat bir kahveydi yani, leş gibi. Midem bulanıyor zaten şu anda da yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok artık.
Şu an çok rahatladım ya üstümde ama 20 tane.
Titriyordum.
10 kere falan ÖSS'ye girdim gibi oldu. O kadar berbattı ki gelirken falan filan.
Sen tebrik ederim.
Ortam iyiymiş, yediniz içtiniz mi? Afiyet olsun.
Aynen.
Yutacak olan var mı?
Eğlenmeye bakabiliriz artık.
Yaşasın.
Size şarap göndereyim ben.
Şimdi içmeyeyim ya. Beni çok insanlarla öpüşüyorum durmadan biraz teşekkür ederim, sağ olasın. Bu limonatadan kesin kusarım artık. Baileys limonata tuzlu kahve.
Plan ne kanks?
Biz nişanlandık. Vallahi. Buradan sonrasını çok şey yapmadık ya, evleniriz bir de herhalde. Duralım biraz daha şimdi ama siz yemeği de yemişsiniz ki.
Biraz daha dedim, annemler gitmeden biz nereye gidiyoruz?
Ben annemlere giderim.
O kadar bağımsız ki olaydan gideriz yani.
Hacım güzel.
Güzel ya.
Nasıl? Yakışmış mı desem?
Oldu mu?
Oğlum böyle kıllı ellerde bir şey yok. Maymun gibi elim var anasını. Ne yakışabilir böyle yani? Takmayayım diyorum da işte yengeniz de illa tak diyor. Yapacak bir şey yok. Melda ben de çapkın adamım yani. Ortam acayip iyiymiş burada. Keşke arkadaşımın nişanı olsaydı. <laughs> Yemin ediyorum keşke.
Şambali'den ye, şambali güzel.
Şambali ishal olacağım artık yani. İstemediyse öyle damat diye çıkacağız. Oğlum geleceğiz buraya, bir tuvaletim geldi. Altıma sıçacağım heyecandan. Benzinliğe girelim diyor abim, dedim dur benzinliğe girmeyelim artık böyle bu şekilde yani. Bir şekilde aradan dedim sıyırırım ben, sıçarım orada. Geçti. Fake'miş.
Vallahi hallettim bu işi de be. Bu işi de aradan çıkardık, iyi oldu vallahi.
Çok iyi oldu. Ya düğünde de heyecanlanır ama hani böyle bir ev ortamında böyle gergin, herkes suratının ağzının içine bakıyor falan. Bir şey yapacaksın, herkes bakıyor. Çok kasılıyorsun.
Emre sen bir ara böyle duruyordun.
Peder çok hızlı girdi ya.
Oğlum o iyi yok mu?
Oğlum ne yaptı o?
Bence çok iyi oldu. Ben tam çok heyecanlandım. Babam böyle söyleyecek.
Muhabbet ediyorlardı.
Bir anda babam söyledi, arka taraf konuşuyor daha sesi çıkmadı. Allah dedim baba bitir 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 bitir. <laughs> Hızlı hızlı. Bizim o duyamadı bile. Bizim babası çay istiyor sandı babam yani. <laughs> En sonuna doğru falan duydu. Hızlıca bitti Allah'tan yani. Ben ya çok hızlı geçsin istiyordum orası. Yani insanlar ben hariç herkes
Derste güzel çalışmış ama Turgut yine.
Evet <laughs>
ağır geçsin istiyordu da hızlı geçti, güzel oldu yani. Ama şeyde teknik hata var. Bu hala bilinmiyor. Kahveden önce mi istedi sonra her sorduğum farklı bir şey söylüyor.
Biz evet önceden normal, biz sonradan yaptık ama.
Aynen. Kahveden sonra, onlar da kahveden önceymiş.
Hep
Onlar da bizde öyle bir şey yok. Ben sana sordum.
sizin ilk evlilik değil mi oğlum bu zaten?
Hayır.
<laughs> Sen hiç gördün mü bundan önce evlilik?
Aynen. Onlar da bir de kim biz? Aşiret miyiz? Kimiz onlar yani?
Çünkü şöyle, eğer tuzlu kahve içebilirsen verebiliyoruz.
Herkese sordum. Evet. Onu dedim ben.
İçemezsen verilmiyor.
Bana herkes dedi ki
Vallahi Bilis çok koymayalım dedi ya. Ben de hiç koymayayım. Ben hep koyacağız diye planlıyordum yani.
oğlum leş gibi bak, ağzım hala genzim tuzlu tuzlu yani bak.
O yüzden yapılıyor işte kahvede.
Allah Allah.
Vallahi ben koymayacaktım, onlar koydu. Hiç günahım yok.
Orada bir teknik hata oldu. Sen çekiyorsun, ben sana şey diyeceğim. Oğlum biz kızı bir saat sonra isteyeceğiz. Sen 1,5 saat benim boş suratımı çektin.
<laughs> Aynen. Ben bekliyorum, bekliyorum.
Çekiyor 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 çekiyor.
Oğlum ben çekiyorum çekiyorum ya, kahveyi koyup bir şey diyor. Fotoğrafçı sen önden. <laughs> Emre Güney hadi kapat videoyu, bitir artık, bir şey söyle. Genç takipçilerime.
Birazdan söyleyeyim bir dakika.
Nasıl birazdan söyleyeyim ya?
Dur dur şu an giremedim.
Videoyu bitir. Videoyu bitir. Videoyu bitir. Bir şey söyle.
Düğünde görüşürüz, düğünde 17 Eylül'de. Hiç şüphem yok kefenim sağlam. İçerim ben bu akşam. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Helal olsun lan sana.
Sizlerle birlikte buradayız. 17 Eylül'de görüşmek üzere. Delikanlı, delikanlı.